Ay Melike görüyor musun? Bak nasıl işimiz yaver gitti. Sen hemen dikişlere başla.
Sadece bir şey aklıma takıldı abla.
Ha.
Hani bu şirketi devralacağım ya üstüme.
Ha.
Oh.
Kız aklına takılacak bir şey yok. Gülşah ne güzel izah etti işte. Pazartesi de çakarsınız imzayı, bitti gitti. Sen şimdi ne satacaksın onu düşün. Misal kumaş çantalar olabilir. Yazlık böyle efil efil elbiseler falan. Çok güzel olur. Ben de yardım ederim.
Tamam. O zaman ben dükkana gideyim, bir bakayım neler yapabilirim.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, bakalım Haluk Bey'in gözüne girmem için gereken malzemeyi verecek misin Berrin Hanım?
Berrin Hanım.
Nasılsın?
Sağ ol. Buyurun.
Anne?
O zaman iş sadece imzaya kaldı.
Vallahi herhalde öyle oldu Berrin Hanım. Ya sizin o gönderdiğiniz kız inanılmaz. Tiyatrocu gibi ya. Ya Melike hiç şüphelenmedi.
Güzel. Güzel, çok güzel. Kurtuluyoruz demektir.
İnşallah.
Siz hayırdır ya?
Hazal.
Siz kimden kurtuluyorsunuz acaba?
Kızım senin ne işin var burada?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Siz sorularınızı biriktirin, Luna Park'ta harcarsınız, olur mu? Şimdi söyleyin bakalım ikiniz ne yapıyorsunuz? Bir dakika.